Altılı Masa bugün İyi Parti ev sahipliğinde 11. kez bir araya geldi. Görüşme öncesi Altılı Masa liderlerinden ortak video geldi. Bu ayın başında paylaşılan Yarının Türkiye'si için Cesaret Zamanı adlı videonun ardından bugün Milletimiz için buradayız başlıklı ortak video paylaşıldı. Videoda 6 genel başkanın kısa açıklamalarına yer verildi mutlaka ve mutlaka bu ülkeye adaleti getireceğiz. Halktan çaldıkları her şey yine halka dönecek. Zafer bizim olacak. Bunun için doğrul milletim diyorum. Doğrul milletim. Asla başını eğme. Bu ülkenin her vatandaşı bu ülkenin eşit ve onurlu vatandaşıdır. Ülkesi için gecesini gündüzüne katan, alın teriyle çalışan, birey kazanacak. İktidarın görmezden geldiği milyonlar kazanacak bu seçim. Yani hep beraber kazanacak bu seçim. Hep beraber yeter söz milletin diye haykırıyoruz. Tarihin tecelli edeceği gün milletimiz iradesini ortaya koyacaktır. Günümüzü çalanlara yarınlarımızı asla çaldırtma. İktidar güç sahiplerinin lütuflarıyla bir yerden bir yere değişmez milletin iradesiyle diyoruz. Biz aşkın bir devlete değil, millete ait olan bir devlete inanıyoruz. Milletin fertlerinin kendisini adadığı değil, millete kendisini adayan bir devlete inanıyoruz. İktidar bize millet teslim edecek ve biz o iktidarı teslim alacağız. Bizim yolumuz millet yoludur. Bizim yolumuz Türkiye'nin kurtuluş yoludur. Parolamız vatan, işareti namus, Pusulamız devlet, iğnesi millet. Kahrolsun istikbal, yaşasın ürün. Milletin ve tarihin huzurunda sizlere soruyorum. Umutsuzluğu umutla yok etmeye, yandaşlığı liyakat ile değiştirmeye, yeni bir geleceği inşa etmeye hazır mısınız? <laughs>